Yok.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün parka geldik. Değil mi Yağız? Ne yapıyoruz parkta? Ne? Kumla oynayacağız değil mi bugün Yağız? Evet, Yağız bana küreğini verdi. Kürekle ben kum dolduracakmışım kamyonuna. Oldu mu usta?
Olmadı.
Olmadı. Ben çırak mıyım Yağız?
<laughs>
Sen nesin? Anneciğim?
Hı?
Hangi arabalarını aldın bugün kumda oynamak için? Görebilir miyiz?
Bunu da aldım.
Ra- Hmm. Evet, kova almayı unuttuk ama. Neden unuttuk kova almayı Yağız?
Siyah da aldım.
Aa, çünkü yazlıkta kalmış kovamız. Bak ben unutmuştum Yağız onu.
Hı.
Hmm. Bu nereye gidecek şimdi bu kamyon anneciğim?
Ne? Ben, ben oldu.
Çok çalıştı ama bu kamyon artık bence doldu. Yeter bence.
Bir bunda da işte.
Düzelt bence. Yeter artık o kadar kum doldurdun anneciğim. Hadi şimdi onu oraya doğru sür anneciğim. Kumu boşaltıp tekrardan geri getirmelisin kamyonu.
Hı. Evet.
Ama ellerini saçını sürme bence. Kum olur her tarafın anne. Evet, yavaş yavaş gidiyor kamyonumuz. O ne anneciğim?
Neydi?
Meyve.
Neydi?
Meyveyi de koydun. Aferin sana annem.
Ha, o, e, beyaz ne beyaz? Beyaz.
Sen kumla oynamayı çok mu seviyorsun Yağız? Anneciğim, kumla oynamayı seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorsun. Bugün hava biraz rüzgarlı sanki Yağız, değil mi? Çok oynamayalım ama hasta oluruz, olur mu?
Ama.
Olmayız. İstersen biraz da kaydıraktan da kayabilirsin Yağız.
Dayım.
Birazdan kayalım, tamam. Birazdan kaydıraktan da kayacağız.
Araba oldu. Üstüne de götürüp bu da yani.
Evet, çok kirlendi. Bence yeter. Bence onu yerine götürmelisin kamyonu. Boşaltmalısın. Nereyi boşaltacaksın?
Aa, biraz bunu üstüne de.
Üstüne mi dökeceksin onların?
<laughs>
Ha, üstüne dökülmüş. Pardon, anlayamadım Yağız'cığım. Biz şimdi birazcık gezineceğiz.
Ama gelince ev.
Tamam, Şirinlerin evine de gidelim anneciğim. Bakalım ne varmış orada. Devam edelim Yağız.
Bu da
Orada da kum var anneciğim.
yok, gidelim.
Oraya çiçek ekiliyor aslında anneciğim. Kurumuş çiçekler. Anladın mı? Çocuklar orayı kumla doldurmuş. Doldurmamaları gerekiyordu oraya. Ağaç dikilecek yazın. Hadi devam edelim şimdi anneciğim. Nereden gidelim? Buradan gidelim anneciğim. Tamam, buradan gidelim. Tekrardan devam ederiz oyunumuza. Evet anneciğim, önüne bak anne. Evet anneciğim, Şirinlerin evi. Devam et anneciğim, çık orada.
Sağda burada.
Tamam, merdivenlerden çıkmalısın ama.
Sana yemedim.
Evet, bu bir şirinler evi değil mi anneciğim? Acaba kapısı var mı Yağız? Yoksa yok mu kapısı? Hmm, süs yapmışlar Yağız sanki değil mi? Başka kapısı var mıymış acaba? Bakalım. Bak bakalım başka kapısı var mı? Penceresi var Yağız. Bence burayı abiler kilitlemiş sanırım, değil mi Yağız?
Ne?
Ay küçük küçük salıncak Yağız, gördün mü? Bebekler için salıncak. Ama biz bebek değiliz artık değil mi Yağız?
Anne burada da yiyeceğim.
Biz büyüdük. Bence ıslak Yağız ama. Dikkat et, tamam mı? Kayama, dikkat et. Tamam, çık anneciğim.
Sonra size.
Tamam hadi çık şuradan. Diğer taraftan çıkacaksın anneciğim. Evet, oradan çıkacaksın işte.
Ya, gidelim anne.